Burası gönüllü olanların geldiği bir yer. Huzura çıkarılmadan önce, daha önce buluşmuş muydunuz hiç? Yok, ben ilk defa geliyorum diyen morgdakiler. Bir de düşünün ki ben günde 5 defa huzuruna çıkıyordum zaten. Biz tanışıyoruz. Ben yaşarken hep ona hamd ettim. Ben yaşarken hep onun rahmetini umdum. Ben yaşarken hep onun sonsuz rahmetine tutundum. Beni bekliyor olmalı. Bana davetiyede göndermişti. Vallahu yed'u ila darisselam. Esenlik yurduna çağırmıştı. Ben hayatım boyunca hep huzuruna çıktım. Yabancısı değilim. Bu sefer perde kalkacak, doğrudan buluşma olacak. Ama ben dünyada hicap perdesi önünde hep onunla buluştum. İhsan makamında en ta'budallah, Resulullah'ın deyişiyle keenneke terah, sanki sen onu görüyormuşçasına. Fe in lem tekun terah, sen görmesen ne olur? Fe innehu yarak. Akledip onu seni kesinlikle gördüğünü bildikten sonra huzurdasın demektir. Bundan ne kadar eminiz? Nutkumuz kadar eminiz. Hücrelerimizdeki işleyen sistemler kadar eminiz. Elimizi sol yanımıza koyduğumuzda duyduğumuz tık tık kadar eminiz. Bunları o yapıyor. Hiçbirimiz bunları yapmaya muktedir değiliz. Hayattaki atan canımız kadar eminiz. Yaratan ve yaşatan kudretin ta anne karnında kalbimizi ilk atmaya başlattığı andan itibaren farkındayız, eminiz.